Ay. Ay, ne oluyor? Sabah mı oldu bakayım? Ay evet, sabah olmuş. Anneciğim. Kızım bak bak. Anneciğim nerede? Kızım bak aşağıdayım. Ben kahvaltı sana yaptım. Tamam anneciğim, dur bir yüzümü yıkayayım. Ay, yüzümü biraz yıkayayım. Oh. Ay çok güzel ya, çok güzel. Ay sabahtan beri çok güzel bir şey ay, çıkmıyor bana. Ay, tamam, yıkadım ve dişlerimi fırçalayayım bak. Öyle. Öyle. Ay bu kim ya? Kızım kızım, sana kahvaltı aldım. Yani bir şeyler aldım marketten. Aç aç kapıyı. Açtım anneciğim. Al. Gel anne. Ay kızım canım benim. Hadi gel anneciğim. Anneciğim dur dur. Kızım ben bunları bir koyayım burada. Hani kahvaltı yaptın? Kızım biraz şakaydı ama. He tamam tamam. Ben yüzümü yıktım da biraz saçlarım böyle çirkin olmuş. Anneciğim, efendim kızım. Bak ben elbisemi değiştiriyorum. Tamam sen git. Ben kahvaltı yapayım. Tamam. Ay, ay elbisemi değiştireyim. İyi oldu. Anneciğim geldim. Tamam kızım, ben zaten sana yaptım kahvaltıyı. Yaptın mı? Bak kahve yastığı yaptım sana. Kahve mi? Bakayım. Bana getir. Gel gel otur sen. Ver bana. Ay teşekkür ederim anneciğim. Ay. Ay çok eline sağlık anneciğim. Kahve çok güzel olmuş. Bir şey değil kızım. Ay biraz bana mesaj geldi. Ben dur bir koşayım. Alo.
Merhabalar.
Siz kimsiniz?
Biz size bir Robux gelmiş, size vereceğiz.
Ne? Kızım kızım. Efendim anneciğim, ne oldu? Sana bir Robux gelmiş. Aa, çıldıracağım. Anneciğim ne? Sen şaka mı yapıyorsun? Evet evet kızım ya. Şaka yapmıyorum. Yapmıyorum. Anne şaka yapmıyorsun değil mi? Tabii ki tabii ki kızım. Tamam şimdi nereye gideceğiz? Kızım bak bana bir şeyler al. Bak bu sana al. Sana bu kağıtı. Hangi kağıt?
Versene anneciğim. Tamam dur al al, al işte.
لا مش هالقهر.
Ay, teşekkür ederim. Ben çıkayım. Anneciğim bay bay. Ama hepsini nasıl getiririm ya? Getirirsin kızım, getirirsin. Ay tamam ya of. Gideyim bay bay.
مصاري.
Bay bay kızım. Kendine iyi bak.
في مصاري.
He sen de sen de Allah Allah. Şalım. Tamam ya of. Ay ya ne yazıyor ya? Oha hepsi mi?
بس انت جيبي لي ورحتي ورحتي وخليني انا أميرة أبو
88 de ya. Bir çabuk tıplayayım zıplayayım.
أنا أميرة أبو.
Çık çık tıpla zıpla.
يلا بقى أمي تعبانة ما في
Ay buraya ne var ya? Park ya. Ay buraya oha buraya bir bakar mısın? Ay ben böyle bir gideyim. Hop hop hop.
قلت له أمي طبعا قال أنا ما بدي فيها، قلت له ما بدي رسالة وما بدي.
Ay ay. Ben bir gideyim böyle. Ay burada değildi ya böyle. Ay gideyim ya ben. Oy. Ay kızım gel buraya. Allah! Ödümü korktu. Ne yapıyorsun amcam ya? Allah Allah git. Ya git ya. Of of. Kızım biraz konuşacağız. Konuşabilir miyiz? Ne istiyorsun amcam ya? Çok iyi. Senin kokun çok iğrenç. Kızım bir şey konuşacağım. Ya çık amcam ya. Allah Allah. Ay kızım ya sen görürsün. Görürsün. Git ya. Git ya. Of Allah Allah. Çok pislik bir adam gelmiş ya. Şuna bir bakar mısınız ya? Of. Bugün en iğrenç gün ya. Ben bir marketten bir şey alayım. Ay annem ne istiyordu? Dur bakayım ne istiyordu. Önce patates yok, patates istiyordu. Patates yani. No. Al ay ya çık bir Allah ya. Of. Tamam patates aldım mı? Almadım. Sonra da pizza alacağım. Sonra da böyle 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 ve muz ve biraz çikolatalardan alalım. Alayım. Ay Allah'ım ya. Oğlum bir gitsene be. Oh.
İstiyorum. Allah'ım ya, ben marketten hiç gelmeyeceğim ya. Çok iğrenç hatta. Hatta süt ve ayran alayım. Oh. Amcam. Amcam neredesin? Ay kızım ben içerideyim. Bak sen para ver ve ben gelirim. Amcam ya vermeyeceğim. Vermeyeceğim ya. Ben bir kaçayım. Annem nerede? Oh, kaçtım. Hadi geldim. Hadi evime geldim. Anneciğim. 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 Aç kapıyı la. Allah Allah. Aç anneciğim ya. Aç. Açmıyor. Alo anneciğim. Efendim kızım. Sıra arıyorum. Gelmiyor şu işte. Tamam kızım, geleceğim geleceğim. Tamam bay bay. Ay ne oluyor ya of. Ay bugün çok iğrenç bir gün. Ay, hadi aç. Ay kızım geldim geldim. Dur film izliyordum ya. Wednesday filmi izliyordum. Ay gel. Teşekkür ederim. Ya bir saat tam bekliyorum. Ben sana marketten getireceğini getirdin mi? Evet evet getirdim bak hepsini. Bakayım. Bakayım. Ne getirmişsin? Çikolata getirmişsin, pizza getirmişsin ve kırmızı elma, yeşil elma getirmişsin, kola getirmişsin. En sevdiğim meyveli süt getirmişsin ve Doritos getirmişsin ve pizza getirmişsin. Tamam. Tamam, bunları dolaba koy ve ben de sana bol bol yemek yaparım. Tamam anneciğim. Ya. Niye ben koyayım ki anneciğim? Sen benim kör müsün? Ben senin kör müyüm ya? Kızım ne diyorsun sen? Ben senin böyle konuşma. Tamam mı? Bak evet sakın ha. Tamam anneciğim ya of. Keşke böyle konuşmasaydım. Ay koydum hoppa. Koydum. Kapatayım biraz daha. Biraz da bir şeyler yiyeyim. Ay anneciğim. Efendim kızım. Bak buraya odaları temizledin mi? Ay unuttum ya. Tamam. Ay, tamam ya of temizledim. Kızım. Efendim anneciğim. Bak okula git çünkü geç kalacaksın ha. Okula gitmeyeceğim ki. Çünkü çok geç kaldım. Daha saat bakayım daha saat ne? Daha saat 12. Oo, tamam geç kalmıyorum. Teneffüs çaldı daha bugün. Bugün karne günü. Ne? Karne günü mü? Sen ne diyorsun? Allah! Okula okula okula. Anne bana okula getir. Kızım sen büyüktün artık. Sen artık okula gidiyorsun.
Ay tamam anneciğim ama çok yani geç kaldık. Araba getir. Ay tamam ya. Ay ben buraya oturayım dur. Hadi gidelim. Arkadaşlar ya çok geç kaldım. Ay anneciğim senin yüzünden geç kaldık ya. Senin yüzünden, senin yüzünden. Ay. Kızım ben bir şey mi yaptım? Evet şey yaptım ya. Geç kaldık senin yüzünden. Ne yapacağım şimdi? Hadi çabuk okula git. Of. Okula gitmeyeceğim ya. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. İyi dersler çocuklar. Aa, öğretmenim merhaba. Kızım sen ne geç kaldın Kübra, Nisa'cığım. Ya benim isim Kübra değil ama. O zaman senin isim ne? Ay ya. Elif. Beni utanıyor musun ya öğretmenim? Benim isim Elif. Ay biraz Kübra ismi unutuyorsun da. Tamam buraya oturayım mı? Otur otur, niye geç kaldın sen kızım? Ben sabahtan beri seni bekliyorduk. Ya ay öğretmenim. Ay şey annemin yüzünden, annem bana markete git dedi. Biraz geç kaldım markete için. Bir de bir fakir gelmiş bana benimle konuşmak. Ay seni bir tokat atayım şimdi. Aa öğretmenim. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Al şu kitapları. Al. Alıyorum. Ver bana. Ay alıyorum. Ay bunlar ne ya? Tamam bakayım. Ay 5 kere 5. Ne 5 kere 5 ya? 15. 6 kere 7. Ne bileyim? 100. Öğretmenim. Yaptım. Alın. Ay ben biraz daha telefonda. Al ver canım. Alın öğretmenim. Alın. Nasıl almışım? Nasıl almışım öğretmenim?
0 bile almışsın. Tüh Allah kahretsin sana.
Ne? Ne? Bakayım. Ay bakayım bakayım. Bakayım. Ne? 0 bir mi?
İyi dersler. Hadi sen benimle konuşma. Tüh Allah kahretsin sana. İnşallah Allah ne ceza verirse ceza verirse.
Allah Allah. Arkadaşlar ne almışım? Bakın bakın ya. Ne almışım ya? Arkadaşlar bakın ne almışım ya. Ben buraya oturmayacağım. Oturacağım ve kimseyle konuşmayacağım ya. Ay annem görürse beni mahvedecek. Vallahi arkadaşlar beni mahvedecek, biliyor musunuz? Ne kadar mahvedeceğini. Ay ben gidip. <laughs> Arkadaşlar aklımda bir şey geldi gibi. Bizim sabun macunumuz neredeydi? Ay buradaydı. Biraz buraya koyayım. <laughs> Koy koy bakayım. Tüp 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 tüp. Sonra da böyle temizleyeyim.
5 5 yazayım, hepsini 5 yazayım. 5 5 5 5. Evet, oley be, oley be. Kopya çektim, kopya çektim. Anneciğim, anneciğim, anneciğim neredesin? Oley be, oley be, oley be. Canım benim anneciğim, kızım. Anne bak şimdi gelirsin bak. Hepsi karne günü. Bugün hepsini 5 aldım bakayım. Ver bana bakayım. Ver bana. Al bakalım. Bakayım kaç olmuşsun? 5, 5, iyi 5, iyi 5, 5, 5, 5. Kızım seni affediyorum. Abi canım kızım, canım benim. Ay anne alkışlama gerek yok. Ay ne ki? Aa, anne ne almışsın bize? Yine araba almışsın. Eğer sen kazanırsan tiktar aldın mı? Ne? Duymadım anne. Tiktar? Tiktar mı? Ne tiktarı ya? Anladın mı tiktarı? Evet bak. Şimdi görürsün anne cebimdeydi. Neredeydi? Cebimdeydi. Tiktarı aldım anneciğim. Al şimdi bak. Ver bana. Bakayım. Uy canım benim. Canım kızım. Canım benim. Aferin. Aferin. Aferin canım kızım. Hadi gel evimize gidelim, kutlarım sana. Ay evet evet, evet anneciğim. Dur dur beni bekle. Hadi geldim geldim anne. Ana arkadaşlar bakar mısınız? Ana ana ana. Anne ne? Anne ne? Ne yaptın? Kızım karne günü biraz bir şey çaldım. Ay anneciğim yapman gerek yok. Oley be arkadaşlar. Bakın kopya çektim, işte böyle olur. İşte böyle olur. İşte böyle olur. Aferin Ece'rim. Aferin. Aferin kızım. Aferin sana. Aferin. Hadi bakayım. Aferin canım benim. Canım kızım. İn arabadan. İniyorum anneciğim. Allah Allah. Annem çok merak etti böyle. Ay efendim anneciğim. Kızım bak sana çok güzel bir şeyler getireyim mi? Ay evet. Ne istersen. Sen ne istiyorsun kızım? Mesela cupcake istiyorum. Cupcake mi? Cupcake desin kızım. Kek mi dedin? Yani ben cupcake demek kek demek. He tamam. Ben sana en güzel kek yapayım. Sen odana git birazcık ama televizyona... Kızım sen televizyona biraz... Aa bu kim ya?
Anne bana cupcake yap. Tamam kızım. Şimdi sen televizyonu biraz izle. Ben sana en güzel cupcake yani kek çilekli yapacağım. Tamam anneciğim, ben gidiyorum. Ay ne yapmış anne ya? Of, ne bu? Ay bu güzel ya. Ay bu da güzel. Anneciğim neredesin? Kızım ben sana malzeme. Kızım anneciğim gel sen gel. Gel bir. Bak buraya cupcake yap. İşte bizim malzemelerimiz var işte ya. Of of. Kafam böyle şişti gibi ya. Of. <laughs> Annemi çıldırdım. Annemi çıldırdım. Annem bana çok güzel bir şey söyledi. Arkadaşlar. Anne getirmişsin valla. Evet kızım, sana buraya ne yere koyayım? Buraya koy, buraya koy. Buraya. Tamam kızım, nasıl yiyeceksin ki? Ya ben böyle yiyorum. Ne bileyim. Ben böyle yiyorum. Om nom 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 nom. Kızım hepsini yeme. Daha çok yani biz de yiyeceğiz kızım. Anneciğim ya of. Tamam. Om nom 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 nom. Anneciğim bu çilekli çok güzel ya. Hatta böğürtlerden de var. İçinde böğürtlen var. Kızım gel uyuyalım mı? Evet anneciğim, önce dur dur. Bunu bir çek. Gitsin bu. Ya bitirdik onu. Kızım ben tamam, ben onu gidiyorum. Onları yıkıyorum, tamam mı? Tamam. Tamam ya. Hiçbir şey anlamadım ki. Ay ben bir uyuyayım. Anneciğim. Efendim kızım, uyu uyu sen. Ben uyuyorum zaten. Tamam, iyi geceler kızım. İyi geceler. Tamam. Ay oğlum tamam. Ay bu kim arıyor ya? Sabahtan beri arıyor. Tamam. Ay bu kim arıyor ya? Alo? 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 Merhabalar siz. Merhabalar. Ya ne var ya? Ne var? Uyuyoruz sabahtan beri uyuyamadım. Ne var? Pardon ama kızmayın da yani bir şey diyebilir miyim? Demeyin. Bay bay. Allah Allah. Çıkın ya. Çık. Bay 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 bay. Ben bir uyuyayım neyse.
Ay ne oluyor? Aa, babam mı gelmiş? Ay baba niçin? İyiyim canım. Karneden nasıl kaç oldun canım? İstersen gösterebilirim bak. Bak kaç aldım. Bak sen gel gör. Bak. Kaç aldığıma bak. Bak bak. Ben senin en çalışkan kızın bak. Bak şimdi. Bakayım. Bakayım. 0 1 0 1 almışsın mı kızım? Yo baba 5 5 yazıyor. Al bakalım. Gel bakayım. Gör. Bir gör. Sen kızım. Baba bu şaka mı? Ver bana. Bakayım ya. Aa, baba yanlış. Ben yazdım 0101. Şimdi dur. Şimdi bak halledeyim. Halletme. Dur. Ne oldu babacığım? Sen bir buraya dur bir. Bir. Senin baban var ya. Aa baba, Allah Allah. Senin elinde ne var? Ay kızım korkma korkma. Bu oyuncak. Oyuncak tamam. Gel canım, gel canım benim. Allah! Allah, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Allah! Allah Allah! <laughs> Arkadaşlar bakın. Kışkırtma babamı yaptım. Gel kızım bana. Gel lan buraya. Gel lan. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Yakalamazsın beni, yakalamazsın beni. Vallahi seni öldürsem bile. Gel lan buraya. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Arkadaşlar eğer bu kanalıma abone değilseniz hemen abone olun ve like atın. Babam da kışkırtma yaptım. Çıldırdı çıldırdı babam çıldırdı. <laughs> Çok komik değil mi? Aa, babacığım ben buradayım. Gel beni yakala gel. Gelemezsin. Gelemezsin. Bye bye arkadaşlar.